Mm-hmm, mm -hmm. Sắp bắt xoay ngược cực vất Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır Bundan çıkar hır Patlamalar bu kul bulur dert kahır <laughs> Sırdan geçen dilim olsa Hale derdiken bilmez bilen Nadan olur ben Ya söylersem kim anlar Söylemezsem bağlar gamlardan ağlar Bu yıpranışla dağılır bütün Doymazsa goya kar tütün İçindeyim oyunun büsbütün Hayatıma musallat oldu şöhretim Karıştı yarının bitti dün Tedirgin bugün Topla çıkar nedir sorun her kıyasla dilime değer bu ait keskin uç Kim de suçlu kim de suç Öylesine ki ekibini ki biber yakmadan bırakmaz rahat Yarısı ağır dilimin bulamıyorum kapatacak bağımız Üzerime gelin bakın dinamit bağlı gövdeme Yaklaşın uçurum uçurtma misal pin iplerle Hesaplar kapıma vardılar ellerinde güllerle İşlerine gelmediğinde saldırdılar aynı günlerin dikenleriyle Vurdular siyah güllelerle Ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır topaktan çönekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni her bitirmindim. Gi ateşten çönekleri bir yansın üzerin ve dahi kır topraktan tüm zaten zedirin ha. Başıma gelen başıma geldi Başım yarıldı aşım soğudu yine hiç elinde On ceketle açlığımı artık kartop oynamak istemiyorum Ellerim dondu türlü saklanma oyunlarından Gözlerim yoruldu Hepsiniz güven abi de, ha Cesaret aynazları Gözlerim bana 62'den Tavşan yapan okla bazları Belirleyin karşımda durabilecek Tüm küfür bazları Demirden mızraplarla kırdım sazları Geçtim böğründen kıyamadım hazları Verin bana yazları İlahi merhamet sarayı Rahanna Sensin Rana Sensin Mana Sensin Rahman Sensin Cana Ruhum işgalden kurtulmaz vatan infilak eder alev ateş volkan Hislerim kırıklar Küskürüyor üzerime lav Ucum kol Elimdeki bir avuç dolusu su ile Sönmez bu yangınlar Ben bir sıra sahibim Hayat uykusuna yatmış Ben çok dosta sahiptim Güvensizlik içine batmış Şahit oldum birileri mutluluğu Parayla kapmış <laughs> ateşten gömlekleri Bir bir yansın üzerin Ve dahi kır Topraktan cömlekleri Zaten tedirgin halim kendin kendim ortadayım Bitmez derdim bu hal beni yer Bitir bildim Giy ateşten gömlekleri bir bir yansın Tutaklar tutaklar elveda eder. El